Merhaba, ben Doktor Aslı Kazgan. Psikiyatristim ve psikiyatri alanında bilgilendirici videolar paylaşıyorum. Bu videoda yetişkinlerde sıklıkla gözden kaçan bir hastalıktan, dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğundan bahsedeceğim. Video boyunca bu hastalık için D H B kısaltmasını kullanacağımı bilmenizi isterim. D H B'yi nasıl tanıyabileceğimizden başka bir videoda bahsetmiştim. D H B yalnızca bir çocuk hastalığı değil, yetişkinlerde de görülür. Her yüz yetişkinden on ikisi D H B. Yine de çok sık atlanabiliyor. Nedenlerinden birisi yetişkin D H B belirtileri ile çocukluktaki D H B belirtilerinin birbirinden farklı olabilmesi. Temel belirtiler aynı: dürtüsellik, hiperaktivite ve dikkat eksikliği. Ancak görünme şekilleri farklı olabilir. Çocuklarda hiperaktivite ve yerinde duramama daha fazladır. Sakarlıklar, kazalar, tehlikeli davranışlarla başını belaya sokan çocuk çok rahatlıkla fark edilir. Okulda dersleri takip etmekte, sınıfta oturmakta zorlandığında ders başarısı düşen çocuk yine rahatlıkla fark edilir. Çocuktaki bu denli hiperaktiviteyi yetişkinde her zaman görmüyoruz. Yetişkinde hiperaktivite dışarıdan gözlemlenebilen bir durumdan çok içsel bir huzursuzluk şeklindedir. D H B'li bir çocuk oynadığı oyunun sonunu getiremeyebilir. D H B'li yetişkin ise bir ilişkiyi aniden bitirebilir. Sonunu düşünmeden işten ayrılabilir, kontrolsüzce araba kullanabilir. Yetişkinlerde daha çok organize olamama ve dikkat eksikliği ön plandadır. Diğer bir atlanma nedeni D H B ile birlikte ek başka ruhsal hastalıkların olmasıdır. Depresyon, kaygı bozuklukları, bipolar bozukluk, alkol madde kullanımı, uyku sorunları, borderline kişilik bozukluğu oldukça sık eşlik ediyor. Örneğin D H B'li bir yetişkin yaşadığı duygusal dalgalanmaları veya öfke patlamalarını kontrol etmek için alkol kullanabilir ve bize alkolden kurtulmak için başvurabilir. Başka bir örnek, D H B'li bir yetişkin dikkatsizlikten dolayı ders başarısında düşüşle birlikte gerçek potansiyeline ulaşamama hissi sonucunda depresyona girebilir. Burada ortaya çıkan ek tanıya takılıp kalırsak arka plandaki D H B'yi göremeyebiliriz. Tedavide tabii ki her iki durumu da tedavi etmemiz gerekiyor. Başka bir atlanma nedeni dikkat dağınıklığı ile dikkat eksikliğinin birbirinden farklı olduklarının göz ardı edilmesi. Uykusuz kalırsanız, çok yorulursanız, vitamin seviyeleriniz düşükse dikkatinizi toplamakta zorluk çekersiniz. Buradaki dikkat dağınıklığı ruh halinize ve çevresel şartlara göre değişir. Ancak dikkat eksikliği, dikkati odaklama, sürdürme ve kaydırma aşamalarının tamamındaki bir dizi işlev sorunudur. D H B tanılı bir kişide çevresel şartlara ve ruh haline göre değişkenlik göstermez. İzlediğiniz için teşekkürler. Sağlıkla kalın.